Kıymetli hemşehrilerim, sevgili Gölbaşılılar, Gölbaşı'mız için kimin bir fikri varsa bu bizim için çok önemlidir. Bu fikri mutlaka öğrenmek istiyoruz. Bizim yönetim anlayışımızda her şeyi biz biliriz, bizim aklımız bize yeter demeyeceğiz. Kimin orijinal bir fikri varsa ona kulak vereceğiz. Alınacak kararları istişare kültürüyle hayata geçirecek, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının daha iyi anlaşılması için toplumun farklı kesimlerinin görüşlerini dikkate alacağız. Demokratik yönetim anlayışının zorunlu bir parçası olarak yerel yönetimlerin karar alma, politika oluşturma ve hizmet süreçlerine vatandaşlarımızın katılımını teşvik edeceğiz. Biz bunun için Gölbaşı'nda ortak aklı harekete geçirmeye kararlıyız. Günümüz yerel yönetimlerinde öne çıkan anlayış da bu yöndedir. Bunun yolu da günümüzde kent konseylerinden geçiyor. Kent konseyinin varlığını ve çalışmasını önemsiyoruz. Kadınların, gençlerin, engellilerin, odaların, birliklerin, meslek örgütlerinin ve benzeri sosyal grupların temsil edildiği demokratik ve katılımcı bir yapı olan Kent Konseyi'nden çıkacak her tavsiye ve görüşe öncelik vereceğiz. Gölbaşı'nı Gölbaşılılarla birlikte yöneteceğiz. Bu anlayıştan hareketle Gölbaşı Kent Konseyimizin daha iyi hizmet üretebileceği Kent Konseyi binasını modern mimarinin öne çıkarıldığı bir tarzda inşa edip ilçemizin hizmetine kazandıracağız. Gölbaşı'nda katılımcı bir yönetim sözümüzdür.